Sayın Valim, şöyle bir husus var. Güncel yaşadığımız sıkıntılardan. E, biliyorsunuz sahipsiz hayvanlarla ilgili e, mülkiye müfettişlerimiz bir incelemede bulundular. Bununla ilgili e, e, denetimle, denetimle ilgili belediyelerimize ve e, taşra teşkilatına e, yerel yönetimlere bazı yükümlülükler yüklediler. Bununla ilgili çalışmalar devam ediyor. Bununla ilgili kısaca bir bilgilendirme yapmak isterim. Kısırlaşma ödeneklerimiz e, belediye başkanlarımız, belediyede çalışan arkadaşlar bilirler, üç yüz T L idi. bin T L olarak onaylandı. Bundan sonra rehabilitasyon ve kısırlaştırma ödeneği olarak bin T L aktarılacak bize başvuru yaptıkları takdirde. Ayrıyeten e, bu yıl bütçemizde Doğa Koruma Milli Parklar Genel Müdürlüğü'ne bir nokta sekiz milyar geçici bakım evleri için ödenek tanımlandı. Bunun bir nokta üç milyarı geçici bakım evi, eskiden geçici bakım eviydi, şimdi hayvan bakım evi olarak geçiyor. Bunun yüzde kırkına kadar hibe olarak desteklenmekte. E, beş yüz milyonu da kısırlaştırma ödeneği olarak aktarılmaktadır. Bu bilgiyi de vermek isteriz. Ayrıyeten güncel sıkıntılardan birisi de tarım, tarım yapan vatandaşlarımızın yaşadığı domuz zararları. Bununla ilgili Tarım Müdürlüğü ile koordineli olarak bir çalışma yaptık. Tarım zararı gören vatandaşlarımız olursa kaymakamlık üzerinden bize başvuru yaparlarsa gerekli mücadele amaçlı av, avımızı yapabiliyoruz. Saygılarımı arz ederim.